Dgn Mobil Pro kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere PDF dosyalarınızı düzenleyebileceğiniz iki tane yöntemden bahsedeceğim. Bununla alakalı ilk yöntemimiz, bu arada videomuza geçmeden önce aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olabilir, yanındaki zile tıklayarak da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Kanalımızın ana sayfası da gördüğünüz gibi burada. İlk sitemiz, yani ilk yöntemimiz bir web sitesi üzerinden olacak. pdfcandy.com. Bunu ilk açtığınızda İngilizce olarak çıkıyor olabilir. Şuradan dil kısmından Türkçe'ye çevirebilirsiniz web sitesini. Sonra zaten yapınca buraya /tr olarak ekleniyor. Burada bayağı bir PDF ile alakalı özellik bulunuyor arkadaşlar. Buradan bizim videomuzun konusu olan PDF düzenle kısmına geliyoruz. Bilgisayarımızdan bir PDF dosyası ekliyoruz. Böyle bir ekran açılıyor arkadaşlar. Bu arada böyle satır satır değişiklik yapabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, geldik bu satıra, şu kısmı silelim dedik. Da şurayı da şöyle silelim dedik. Sonra herhangi bir yere bastığınızda bu şekilde kaydoluyor. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Mesela yazının üstüne tıkladınız. Rengini değiştirebilirsiniz. Koyu yapabilirsiniz. İtalik yapabilirsiniz. Böyle şeyler de yapma imkanı sunuyor arkadaşlar web sitesi size. Mesela değişikliğimizi yaptık. Şöyle vurgulamak istediğimiz yerleri de kırmızıya boyayalım. Şuradan dosya aktar kısmına geleceksiniz. Sizi biraz bekletiyor. Dosyanın büyüklüğüne göre. Benim şimdi 2 sayfalık bir dosya olduğu için çok az sürüyor ama örnek veriyorum 50 sayfa ya da 60 sayfalık bir dosyada tabii ki bu düzenleme işlemi daha uzun sürecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işlemi yaptı. Buradan dosyayı indirin diyeceğiz arkadaşlar. İndirdiğimizde yeni düzenlediğimiz dosya gördüğünüz gibi açıldı. Bu ilk yöntemimizde arkadaşlar yaptığımız değişiklikler gördüğünüz gibi kaydolmuş bir şekilde duruyor. Şimdi ikinci yöntemimiz, evet arkadaşlar, ikinci yöntemimiz Microsoft Office üzerinden olacak. Bu arada alternatif Office uygulamaları üzerinden de yapılabiliyor. Ben sadece Microsoft Office üzerinden göstereceğim. Herhangi bir Word dosyası açıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada Office 2019 ve üzeri sürümlerde olduğunun bilgisini de vereyim size. Şu kısma geliyorsunuz. Bu kısma geldiğinizde PDF dosyanızı buraya bırakıyorsunuz. Burada uyarıyor. PDF dosyanız özellikle resim içeren PDF dosyasıysa bununla alakalı resimlerin küçüklükleri, büyüklükleri, formatları değişebiliyor. Bunu Word'de kullanırken düzenleyebilirsiniz. O yüzden iki tane yöntem veriyorum. Bu yöntem çok da sağlıklı olmayabiliyor. Özellikle resim içerikli PDF dosyalarında, ondan dolayı. Bu daha böyle metin içeren, text içeren dosyalar için çok en ideali bence bu. Ama dediğim gibi burada size alternatifler sunuyoruz. Burada tamam diyoruz. Burada da dosyanın uzunluğuna göre yüklenmesi biraz sürebiliyor. Burada da yine zaten Word'ü çoğunuz biliyor. Burada hızlı bir şekilde değişikliklerinizi, düzenlemelerinizi yaptıktan sonra dosya kısmına farklı kaydet diyeceksiniz. Nereye kaydedeceğinizi seçeceksiniz. Sonrasında buradan kayıt türünü PDF olarak tercih edip yine masaüstünü seçerek böyle kaydedeceğiz arkadaşlar. Dosyanın ismini aynı tercih ettiğimiz için muhtemelen izin vermedi. Da tekrar deneyelim. Şöyle yapıyoruz. Kayıt türü PDF. Gördüğünüz gibi zaten otomatikmen de açtı bize PDF olarak düzenlediğimiz dosyayı. Bu şekilde arkadaşlar sizlere iki tane alternatif yol sunmak istedim arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olabilir, yanındaki zile tıklayarak da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.